Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğlenceli bir şey yapacağız. Bugün yani yılbaşı biliyorsunuz ki yaklaştı, hatta geldi bile. Yılbaşına sadece e, sayalım yirmi sekiz, otuz, otuz bir, üç gün kalmış arkadaşlar. Ve ben de bir kardan adam resmi çizeceğim şu anlık burada. Boya kalemlerim bunlar. Zaten pek renklendirmeyeceğim. Kardan adam genelde beyaz olduğu için çok renk kullanmayacağım. Ee, yanımda da bu tür bu tür kuru boyalarım da var. Yani gerekli zaten, bazı şeyler yaparken de gerekli olacak. Ve şunlar da var. Yani lazım olur diye kullanacağım. Ee, ve e, şöyle bir e, şimdi ben bu kalemle çizeceğim. Hani dur, arka sayfasında deneyeyim. Mesela şöyle yaptım. Altları mesela daha iyi gözükmesi için bununla da e, belirginleştireceğim desem daha doğru olur. Evet, şimdi isterseniz yavaştan başlayalım. Ben e, bir tane bant kullanacağım. Şimdi bandımı tamamen kapatayım. Çünkü bant yapışmasın. Tamam. Oldu. Şimdi şunu da kapattım. Bununla çekeceğim. İlk katlarını çizmek için bunu kullanacağım. Ve buradan bir yuvarlak çiziyoruz. Ben pek büyük taraftarı değilim. Çok büyük çizmeyeceğim. Siz isterseniz aynısını çizersiniz. Ama yani büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Biraz belirgin de çok değil. Ben o yüzden tekrar bunu da kullanacağım ama sonradan bunu kullanacağım. Ee, şimdi üstüne büyük lazım. Ama ben nasıl yapacağım? Şunu da denesem olur mu? Olur. Arkadaşlar bizim e, bir tane Türkçe dersimizden e, bir tane hoca kumbara yaptırmıştı. Ve bunun altı kardan adamımıza çok uygun. O yüzden bununla çizeceğim. Bence gayet güzel gidiyorum diye düşünüyorum. <sighs> Delireceğim. Bir dakika. <laughs> Yanlış çizdim ve şimdi silgiyle şunu sileceğim. Büyüğü silmeyeceğim hiç. Küçüğü silsem daha kolay yaparım diye düşünüyorum. Ve şimdi tekrardan yapacağım. Evet, projeksiyonum düştü. Her neyse, bunu kaldıralım.
Çizmeye çalıştım. Tamam. Şöyle bir görüntü oluştu arkadaşlar. Bunu şuradan çekeyim. Bir tane kağıt kullanmıştım. Burası pek iç açıcı gözükmediği için. Ama e, kağıt düştü. Bundan dolayı da burayı görmek zorundasınız. Şimdi ilk olaraktan ben şöyle tatlış gözler çizmek istiyorum. Siz nasıl çizersiniz? Bir fikrim yok. Ama yani ister benimki gibi çizin, ister farklı çizin. Ben her türlü çizecektim zaten. <laughs> Şu anda biraz komik gözüküyor olabilir ama elimden bu kadar geliyor. Sonlara doğru bu arada renklendireceğim. Bu da şapkası olsun. Evet. Şapkası gayet güzel oldu bence. Bir de arkadan geliyormuşçasına bir şey yapmaya çalışacağım. Evet, şahsen beceremedim. Şimdi şuralarını benim silmem gerek. Evet, bence şu anda gayet güzel gittiğimi düşünmekteyim. Şimdi şöyle arkadan bir çizim yaptık. Şuna ben atkıyı pek güzel yapamasam da sizi daha güzel yaparsınız ama ben pek güzel yapamadım şahsen. Atkının uçlarını böyle yapacağım. Karar değiştirdim. Fazla silgi kullandım zaten, yani iyi yapmak için fazla silgi kullanmak zorunda gibi düşünebilirsiniz. Şu anlık böyle gözüküyor resmim. Ben buna şöyle tatlış eller yapacağım. Şöyle şuradan. Şöyle eller yaptım ve şu anda çok komik gözüküyor. Ama çok tatlı. Şöyle çöplerini attırıyorum hemen. Şu anlık böyle gözüküyor arkadaşlar. Kar tanesi yapsam mı? Bilemedim. Şuralara bence küçük kar taneleri ekleyebiliriz. Kötü olmaz, bence güzel durur.
Evet. Ben bilindik kar tanelerini yapacağım. Pek aşırıya kaçmak istemiyorum. Zaten yani pek bu tür bilmediğim için yapmasını kendi bildiğim gibi yapıyorum. Siz bunun farklı yöntemleri var. Siz onu biliyorsanız yapabilirsiniz. Ben bilmediğim için yapmıyorum. Bunu yapacağım. Birkaç tane ekleyeceğim aynen bunun gibi. Ve bu arada bence güzel gidiyorum. Yani ben güzel yaptım şu anlık düşünüyorum. Ama şu anlık. <laughs> Küçük de yapalım. Hep e, büyük yapmayalım. Evet. Küçüğümüz de şu şekilde durdu. Daha küçüklerini de yapacağım. Ben bunu bayağı buralara falan ekleyeceğim. Bunları ekleyip geleceğim. Evet arkadaşlar, ben biraz buralara falan yaptım. Ve bence şu anlık yeter. Yani şu anlık değil de yeterli. Şimdi ben zaten hatlarınla uğraşacağım da daha çok. Pek belirlenmiyor. Kamerada ne kadar gözükse de daha iyi gözükmesini istediğim için bunun eklemlerini tamamlayacağım. Hey, bayağı yamuk çizdim. <laughs> Bayağı bayağı yamuk çizdim. Sanki enlemeseydim daha güzel olacak. Bunun gibi hissediyorum. Evet. Ama gene de tatlı olduğunu az çok düşünüyorum. Ağzı özellikle süper oldu. Büyük resim yeteneğimle sizlere resim öğreteceğim. Resim yeteneğim cidden hiç yok. Yani ara sıra nasıl geliştiğini bilmeden çok güzel resimler çizebiliyorum. Ama o da ara sıra, yani çok olmuyor. Şu anda hiç özen göstermiyormuşum gibi gözüküyor. Ben bile öyle gördüm. Siz nasıl görürsünüz hiçbir fikrim yok. Alt böyle kaldı ama bence sorun değil. Karları hiç enlemekle uğraşmayacağım. Direkt bunlara mavi boya, boyayla üzerlerinden böyle tam geçmeyeceğim de. Mavileştireceğim biraz olsun. Sadece yanlarına falan.
Tamam, bence şu anda oldu. Güzel. Mavileştirdim. Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Ama sadeleştirdim. Mavileştirdim. <laughs> Şimdi ben atkısını nasıl yapsam? Aa, arkadaşlar bizim şöyle bir mavi kalemimiz vardı. Şuna da birazcık aydınlatacağım. Üzerlerinden şöyle değişik bir şekilde geçiyorum. Çok zaten bu tür şeylerde yani illa iyi çizeceğiz diye bir şey yok. Kötü de çizebiliriz. Ben böyle mavilerle falan pek uğraşmadım. Zaten sadece biraz mavi göstermesi yeterli benim için. Şu mor atkısında ve beresinde kullanacağım. Evet, kaçırdım. İlk başta daha kaçırdım. E, gövdesini, yüzünü boyamayacağım. Sadece yüzünde e, burnunu boyayacağım. Turuncu. Diğerlerini ellemeyeceğim. Çünkü zaten beyaz oluyor. Evet. Biraz sallabaş çizdim ama. Bence yeterli. Bir de burnunu turunculaştırıyorum. Ve bitti. Her neyse arkadaşlar, e, videomu ve çizimimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.